Merhabalar. Bu videomda engelli indirimi maaş bordrosu ile ilgili bilgiler verip maaş bordrosu hesaplaması ile bir örnek gerçekleştireceğim. Engelli indirim maaş bordrosu arkadaşlar, öncelikle engellinin bu indirimden faydalanabilmesi için bir sağlık kuruluşuna gidip e, engelliliğini gösteren bir e, engelli sağlık kurulu raporu alması gerekiyor ve engellinin de en az yüzde kırk olması gerekiyor. Daha sonra aldığı bu sağlık kurulu raporu ile ilgili vergi dairesine başvuracak. Vergi dairesindekiler raporu inceleyecekler. Eğer e, vergi indiriminden faydalanabileceğine e, karar verirlerse bunu işverene e, tebliğ edecekler. Evet, engelli indiriminden faydalanması uygun görülen personel için arkadaşlar iki bin yirmi dört yılında birinci derecede engelliler için, yani çalışma gücünün yüzde seksenini kaybetmiş, en az yüzde seksenini kaybetmiş kişiye altı bin dokuz yüz lira, çalışma gücünün yüzde altmış ile yüzde yetmiş dokuz arasında kaybetmiş olan kişi için dört bin lira, üçüncü derecede engelliler için ise yani yüzde kırk ve elli dokuz arasında çalışma gücünü kaybeden engelliye ise bin yedi yüz lira vergi indirimi yapılıyor. Arkadaşlar buradaki olay gelir vergisi matrahından düşülüyor bu rakamlar, tamam mı? Aslında e, çalışan kişinin maaşına bunun yüzde on beşi kadar yansıyor. Şu arada şu kanuni bilgiyi, resmi bilgiyi de paylaşmak istiyorum. elli veya daha fazla işçi çalıştırdıkları özel sektör işyerlerinde, yani elliden ve daha fazla iş yeri çalıştırıyorsa bunlar iş yerlerinde arkadaşlar, bu arada tarım işiyle uğraşan bir iş yeri varsa bu sefer elli bir ve daha fazla işçi çalıştırılan özel yerlerde yüzde üç engelli, kamu iş yerlerinde ise yüzde dört, çalışanın yüzde dördü kadar engelli ve yüzde iki kadar da arkadaşlar eski hükümlü veya e, askerlik hizmeti yap- yaparken terör olaylarına sebep ve tesiri sonucunda malul sayılmayacak şekilde yaralanan işçiyi de yine meslek, beden ve ruhi durumlarına uygun işlerde çalıştırmak zorundalar. Şimdi bir örnek gerçekleştireceğim. Bu arada hemen şunu da söylemek istiyorum. Bu da önemli. Arkadaşlar devlet bilindiği gibi asgari ücretten hem gelir vergisi hem de damga vergisi almadığı için engelli kişiler eğer asgari ücretten çalışıyorlarsa zaten onlardan vergi alınmayacağı için maaşlarına bir yansıma olmayacak. Onların avantajı ancak nerede olur? Gelir vergisi matrahının kümüle toplam, toplamında olur. Yani vergi dilimlerine diğerlerine göre daha geç girer. Yani yüzde yirmilik dilime daha geç aylarda girer. Şimdi bir örnek verelim. Aylık brüt ücreti yirmi beş bin lira olan işçinin ikinci derecede engelli indiriminden faydalanıyor olduğunu varsayacağız ve net ücretini hesaplayacağız. Arkadaşlar eğer bu kişi normal engellilik indiriminden faydalanmasaydı, daha önce ücret bordrosu videomda da yirmi beş bin liralık bir örnek çözmüştüm. İşçinin eline yirmi bin beş yüz yetmiş dört lira seksen dokuz geçecekti.
Bu işçinin engellilik indiriminden faydalandığını varsayalım. Yine S G K ve işçi payı ve işsizlik payı değişmeyecek. Bakın arkadaşlar, vergi matrahı yirmi bir bin iki yüz elli liradan ikinci derecede dört bin lirayı buradan çıkartacağız arkadaşlar. dört bin lira çıkacak buradan. Şöyle bir formül yapacağız. Gelir vergisi matrahı için. Bundan dört bin lirayı çıkartacağız. Aslında ben şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani e, normalde bakın tekrar eski haline geri çevireyim. Hemen farkını görmen için söyleyeceğim. Normal işçi Normal işçi yirmi beş yüz yetmiş dört seksen dokuz alıyor. Demiştim ki engellilerde aslında bu derecelerin sadece eğer yüzde on beşlik dilime giriyorsa tabii yüzde on beşi kadar maaşı fark ediyor. Bakın arkadaşlar, dört bin lira ekleyeceğiz şimdi biraz sonra. dört bin lira işçinin maaşına değil, bunun vergisi kadar kar olacak. Yani altı yüz lira artacak. Yani maaş arkadaşlar ne kadar olacak? Bakın bu ne kadar alıyormuş? yirmi beş yüz yetmiş dört seksen dokuz. yirmi beş yüz yetmiş dört seksen dokuz. Engelli kişinin maaşı da yirmi bir yüz yetmiş dört seksen dokuz olacak. Tamam arkadaşlar, bakalım Bodrum sonucu verecek mi? Evet, gelir vergisi matrahı yirmi bir bin iki yüz elliden dört bin liraya çıkartacağız dedik. dört bin liraya çıkartıyoruz. Evet, gelir vergisi matrahı düştüğü zaman hesaplanan gelir vergisi düşük olduğu için işçinin maaşı artmış oluyor. Evet, hesap makinesindeki rakamla da tuttu. Demek ki aslında engelli indiriminden faydalanan kişilerin e, maaşlarındaki artış oranı eğer asgari ücret değilse e, indirimin yüzde on beşi kadar oluyor. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize kolay gelsin, iyi günler.